Merhaba arkadaşlar. Şimdi bir tane ee, video ee, <laughs> çekici çekim e, çekiyorum şu anda. Şimdi beraber ateşten halka diyoruz. Sıcak bölgedeyiz tabii ki. O yüzden ateşten halka. E, bunu sevdim pek e, sevdim sayın e, söylenmez ama yine de güzel.
Another day, another dollar. See ya! Don't touch the merchandise.
Arkadaşlar bayağı. Arkadaşlar şu an beni duymuyor olabilirsiniz ama şu an biz burayı kaptık. Biraz yüksek sesle konuşmam gerek.
You try. You
Bayağı yüksek ses arkadaşlar.
See ya! That's coming out of your paycheck. See ya! Oh, I, I have the money.
Arkadaşlar şu an sıcak bölgeyi diğerleri ele geçirdi. Diğer alanda sıcak bölge var mıymış? Bakalım. Arkadaşlar diğer alanda sıcak bölge var mı diye bakıyoruz. Ha, yokmuş. Arkadaşlar bağırmak zorundayım çünkü.
Oh, I, I have the money. Don't worry.
Oo. Arkadaşlar öldük. Öldük yani. Şu an devam ediyoruz.
Just what you need. That's coming out of your paycheck.
Pışık. Neyse arkadaşlar.
Ooh, I have just what you need.
Soğuk ve sıcak bölgelere ayrılıyor. Şimdi kazandık.
Thrill of success.
Kazandık.
Another day, another dollar.
Arkadaşlar çok ses vardı. O yüzden biraz bağırdım. Videomuz bu kadardı.